bin dokuz yüz yetmiş beş sonrasında Kürt coğrafyasında hızlı bir değişim süreci yaşanıyordu. Bir yandan dergiler ve çeşitli yayın organlarıyla aydınlanma süreci yaşanırken, diğer yanda gençlik dernekleri kuruluyordu. Sosyalistler, sendikalar ve büyük meslek örgütlerinin yönetimlerinde etkin rol oynuyordu. Hareket kitleselleşiyor, Kürt sorunu politik planda tüm boyutlarıyla tartışma gündemine giriyordu. Böylelikle rejimin yıllar boyu yarattığı yasak çemberinde önemli gedikler açılıyordu. Halk artık korku duvarını aşıyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında D H K D'ler Nevroz'u yasal başvuru yaparak kutlama kararı aldılar. yirmi bir Mart Irkçılıkla Mücadele Günü'nde kutlanan Nevroz, bu yönüyle Kürt Ulusal Hareketi bakımından bir ilkti. Nevroz uzun yıllar yasaklıydı. Cumhuriyet döneminden bu yana adından bile bahsetmek mümkün değildi. Buna rağmen bin dokuz yüz yetmişli yıllarda farklı şekillerde de olsa kutlanmıştı. D H K D'liler bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında resmi başvuru yaparak Nevroz kutlamasının önündeki yasal engelleri kaldırmayı başarmıştı.
Önce İstanbul D H K'da, arkasından Ankara D H K'da bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Nevroz'u kutladılar. Ee, İstanbul'daki kutlamada bin beş yüz kişi vardı. Ee, ben de gitmiştim, bir salon tutulmuştu. Ee, Ankara kutlaması da yine böylesine kitlesel şekilde yapıldı.
Silvanlı D H K D'li gençlerin kurduğu Koma Azadi, başlangıçta kendi yöresinde Kürt düğünlerine çıkan yerel bir müzik grubuydu. Okudukları Kürtçe eserler ve politik tutumlarıyla kısa süre içerisinde halkın sevgisini kazanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'da yapılan ilk Nevroz kutlamasına katılarak burada Kürtçe türkü ve marşlar seslendirdiler.
İlk gecemiz Ankara'da Nevruz gecesi verdik. Yine müttefik olarak yapmıştık Türk soluyla. Başladılar bütün Rahmi Saltuk'tur, öbürüdür başladılar. Bütün o ozanlar geldiler, çağırdılar. Herkes böyle coştu, moştu. Dedi şimdi işte Doğu Güneydoğu'dan bizim işte Ahmet ve Mehmet kardeşlerimiz size birkaç tane Kürtçe türkü, onlara sıra gelince türkü söyleyecekler. Baktım sandalyeler dedi gır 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 masalar gır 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 salon baktım boşalıyor. Nereye gidiyorsunuz dedim, nereye? Dedi ya biraz sıcak hava alacağım. Ha dedim iyi ya dedim, Kürtçenin havası iyi, sıcak bastı size değil dedim. Ben de böyle dedim. <laughs> Hesabınıza gelmedi dedim. Ya biz sizi ne güzel dinledik, siz de bizi bir dinleyin dedim. Repertuarımda da türküler vardı. Dedim İlhami dedim, bas dedim marş. Gıcığına dedim marş da artık. Başka bir şey yok. Brian Delalun vere Kürdünü. <laughs> Beşta velat emar merdinu. Min peşmerge Kürdistan'ın. Başladık bunları söyledik.
Uzunca bir dönem baskı altında kalan Kürt dili, müzik, tiyatro ve benzeri kültürel etkinliklerle bir Mayıs ve Nevrozlar'da kullanılmaya başlayınca halkın özgüveni arttı. Kürt kadınları da kendi dillerine sahip çıktılar ve ısrarla bunu savundular.
Bazen öyle oldu ki gelin demişti Silvanlı o müzisyenler gelmese ben gelmem. Adım atmam. O benim düğünüme gelmese, onlar Kürtçe türkü söylemeseler ben gelmeyeceğim.
Ben gelin olmayacağım.
Ben gelin olmayacağım. Evet, aynen bunu söylemişti.
Beşevat serfiratım fariya.
Yaşlı bir adam geldi. Başı sarıklı, elinde bir baston. O zaman seksen beş doksan yaşında vardı. Bastonunu böyle yere vurdu. Ağlıyor, gözlerinden yaş akıyor. Eva dedi, şeş sale, hafte sale daha artık bir, bir şey söyledi, bir tarih söyledi. Min tişteki avha ne ditiye ve velate. Milci ki ne ditiye ve Kürdistan'a hane da min bu Kürdi ku klam bivejin o saz lehkeve min ne ditiye. Onun için gözlerinden yaşlar akıyordu. O Kürtçeyi dinlemek, dinlemekle. Onun gözlerinden yaşlar akıyordu. Bunlar da benim beynime yani işledi. Hala unutamam yani o anları unutamam.
Şu hadına, revşenu şu hadına.